Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriyle God of War'ın ikinci oyunuyla karşınızdayım. Serimiz Türkçe altyazılı olacak. Bu yüzden ayarlar kısmından Türkçe bölümünden, yani Türkçe şeyini seçtiğiniz zaman başlayacak. Fazla laf uzatmadan oyuna girelim.
By defeating Ares, Kratos, the once mortal warrior, became the new god of war.
Spartan.
However, Kratos soon found himself alone on Olympus, shunned by his fellow gods. But Kratos had no need for the love of petty gods. He had found a new family in the warriors of Sparta, gaining solace from his past in the carnage of battle.
My lord, Kratos! Another city is ready to fall! Soon all shall know the glory of Sparta!
Glory of Sparta.
Enough, Kratos! With every city you destroy, the wrath of Olympus grows.
Athena'yı ilk defa görüyoruz.
Soon I will no longer be able to protect you.
I need no protection.
Do not forget that it was I who made you a god, Ghost of Sparta.
Artist.
Do not turn your back on me.
I owe you nothing.
Then you leave me no choice.
Kratos had turned the pain of his memories into hatred, hatred for the gods who had refused to free him from the nightmares of his past deeds. And so he went to Rhodes to deliver the final blow to the besieged city.
Bak Big Mom dalıyor.
Athena! You conspire against me!
Kratos'tan o güçleri aldı, buna verdi. Rodos heykeli. Vay be. God of War oyunları içinde en çok bunu severim.
You will!
Bu ve Chains of Olympus çok çok güzel. Evet, tipik kareyle normal atak, üçgenle biliyorsunuz zaten gerisini.
Don't let him open the door!
Burada onları biliyoruz. Burada tabi gene aynı şey duruyor. Bir tek Poseidon'un şeyi var.
Kılıcımız da Kaos'un bıçakları değil, Athena'nın bıçakları. Kombolar değişmiş tabi bazen. Bazı kombolar değişmiş.
We have him where we want him.
Kolossus oradan tek tek dürtüyor bak. Ben öyle zannet koçum. Ver voltajı be.
Make you suffer! None shall defy me!
L iki yuvarlakta bu büyüyü kullanabiliyorsunuz. Bir tek bu büyümüz gitmedi yani. Diğerleri gitti. Tabi Artemis'in kılıcı da piyasada yok. Nerede bilmiyorum. Kratos deli gibi yardırıyor şu an.
By the gods, he's killed them all! He still has some of the powers of a god! Run!
Haha, topuk tabi koçum. Bakalım sağa sola. Şey var mı burada? İkinci oyunda grafiklere bayağı bir şey yapmışlar. Yenileme yapmışlar. Buradan yuvarlağa basa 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 geçiyor. Yalnız Kratos bayağı asileşmiş. Hani önce Athena Athena deyip duruyordu eyvallah da. Burada kafa tutuyordu yani kadına, şuraya bak. Ver voltajı.
None shall defy me!
Artist ya. Bu bizden mi lan? Neyse aman dileyene dokunulmaz. Neyse canım var. Sağa sola vuralım. Her yeri araştırın. Ne olur ne olmaz. Kesin bir yerlerden bir şeyler çıkar. İşte bu mesela birinci oyunda yoktu. Hızlı hızlı şeyleri çıkıyor. Merdivenleri. Aha.
Kaç. Lan. Ver voltajı be. Seni dürteceğim. Gel koçum gel. Bir bunları mı iş yaptın ha? Yiyorsa sen in aşağı. Aldın güçlerimi, iyisin tabi. Bağırma lan bana. Saygısız. İnsan büyüğüne bağırır mı lan? Buradan şey yapalım. Çok. Ha, bayıltacaksın önce. Vay. Zehri aldı Kratos. Bilgi aldı. Ver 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 ver. Kombileri yap. Aha. Yeşiller can veriyormuş. Maviler bilmiyorum. Tamam oğlum, biliyoruz oraları, geç. Gözlere bak. Gözler kalbin aynasıdır. Maydanoz da cilde iyi geliyormuş. Burada hızlı hızlı basacağız. Kendim gideceğim. Burada tuşlara basmanız lazım. Burası çok iyi yalnız. Hop. Çizerim façanı oğlum. Öh, nereye uçurdu bizi? Dur bir dakika. Üste çıkabiliyor muyuz? Aynen çıkabiliyoruz. Oh lan, sıcak yermiş. Neyse bakmayalım bayanlar. Biz en iyisi dalalım. Onu biliyorum ya. Yani birinci oyundan hatırlıyoruz. Güzel mekanmış yalnız var ya. Ben burayı çıkamıyor muyuz lan? Ha. Böyle dolanalım. Var mı bir şey? Evet, save yeri. Hızlıca saveleyelim. Hani. Ben bu oyunu ilk bilgisayar şey aynen bilgisayarda oynamıştım. Emülatörle falan. Ama belli bir yer var. O belli bir yerden sonrasını geçmiyor. Yani birinden bir güç alıyorsunuz. Tam orada güç alırken donuyor.
Onu biliyoruz, onu biliyoruz. Başka bir şey var mı burada? Burada R basıyorsun, sonra da hop. Yalnız bu oyunda yapmayacağımız şey kalmayacak ya. Yani gerçekten çok çok ilginç bir oyun bu.
Show no mercy!
Adamlar bana merhamet göstermeyecekmiş. Elinizden geleni arkana koymayın koçum. Var mı lan burada bir şey? Oyunu bitireli çok çok uzun zaman oldu ama. Yani bir iki kere bitirdiğimi hatırlıyorum. Ne oluyor lan? Sen kime eziyorsun oğlum? Fikirtepe çocuğuyuz lan biz. O bacağını var ya. Anladın mı? Burada da gene hadi koçum hadi. İstemiyorum bizi bu şeyler. Böyle çarpıya basınca tekrardan yardırıyor. Daha hızlı gidiyor. Yalnız kılıçlar mılıçlar çok çok şekil. Bağırma lan milletin içinde. Artist. Ver voltajı be.
I will make you suffer! I am the god of war!
Ver voltajı, ver ver. Oğlum bu bildiğin yamyam gibi bir şey.
None shall defy me!
Ver voltajı. Vurun böyle koluna vurun.
I am the god of war!
Ver voltajı, ver ver. Kombileri yapın. Burada gideceğiz. Kolossus'un eline indireceğiz bir tane. Hop. Hop. Hop bir faça. Hop kendi kendini tokatladı enayi burada.
Ne oldu koçum? Aldın tabii güçleri, rahatsın.
I will make you suffer!
Ama gücü verin. Gücü verin de ümüğünü sıkacağım. Gel.
None shall defy me!
Ver voltajı bir daha. Kimse bana kafa tutamaz, tamam mı? Benim adım Kratos. Ha. Fukara sümüğü gibi yapıştım. Ulan. Geri manevra yapayım dedim. Kime gitti? Kaç. Hop. Yer mi Anadolu çocuğu? Oh ulan dövdü beni. Oğlum. Bak delirtme adamı. Ver voltajı.
I will make you suffer!
Burada tuşlara doğru basmanız önemli. Hop. Bir tokat daha kendine. Hop. Çarpıyı koyduk. Aha. Burada L ve R bire hızlı hızlı basmamız lazım. Al sana. Canın yanında değil mi? Ulan gene anasının gözüne gönderdi bizi. Hey yavrum hey. Sağa sola uçup uçup duruyoruz. Hayırdır? Değişik bir yere geldik. İlginç bir yere. Bayağı bayağı ilginç bir yere geldik. Hayırdır inşallah. Hey. Bu müzik çok hoşuma gidiyor ya. Chains of Olympus'ta da var bu müzik. Ve ciddi anlamda hoş bir müzik yani.
Watch your flank!
Geleceğim oraya, geleceğim. İkinci save yerimiz.
Show no mercy!
Çekilin lan önümden. Ezikler. Kralınız gelsin diyeceğim. Kralı zaten biziz. Hop. Ver voltajı. Kemikleriniz elektrik görsün. Ya oyunun mantığı zaten az çok belli. Hani birinci oyundan da hatırlarsınız. Bunu al, buraya koy. Ötekini al, başka yere koy.
Bakayım başka bir şey var mı burada? Ama öncesinde şurada kan şeyleri falan var. Şimdi onu getirip bunu mu alsak? Biz buraya çıkamayız. Ben böyle oyalanmayı seviyorum ha, sağ solda. Nasıl o hareket? Bunu al. Ha. Ha dur dur dur. Şimdi kendim burada duracağım. Bunu buraya iteceğim. Aynen. Sonra burası açılacak. Cam falan var. Camda sıkıntı yok. Aynen, onurla ölün. Onur için ölün. Hadi onur size. <laughs> Zombileri ver. Hop, burada kan varmış. Kan var. Yağ var, bal var. Bunu bayağı ilginç yapmışlar. Buradan bir yere gidiyor muyuz? Ne yapıyorsun lan? Pörtek. Al. Allah. Neyse. Bir şey olmadı bana.
Kratos.
I do not need your help, Zeus. I can take down this beast.
Vay be.
I offer you more than help, Kratos. I offer you power.
Ne vura...
I offer you the Blade of Olympus.
Oy, kılıca bak.
It was this blade that ended the Great War and defeated the Titans. Drain your godly powers into the sword, Kratos. Only then will you reach your full potential.
Zeus'a bak.
Why do you aid me now?
What I do now, I do for the good of all Olympus.
Vay tipini dürttüğüm vay. Kocaman savaşı bitirmiş, kılıcı vermişti. Verdi bize. He. Sonra canım. Vay anasını be. Dur.
Selamun aleyküm. Ben geldim. Şimdi sizi döveceğim. Burada oklardan kaçınabilirsiniz. Hop. Al. Bir kere şey yapması yetmiyor. iki üç kere sokuyorum. Hani tam ölsün. Blade of Olympus'a bayram değil, seyran değil. Eniştem beni niye öptü? Kılıcı niye verdi lan o zaman? Sinirim bozmayın lan. Yapalım. Tepik. Benim burada bayağı şey yapmıştım vardır ha. <laughs> Ama zaten direkt şey yapamıyorsunuz. Direkt aşağı inin. Ver voltajı be. Geberin lan. Artiste bak. İçeride savaş devam ediyor. Oğlum bak. Koskoca tanrıyım. Yaptığım şeylere bak. Çocuk çocukla mı uğraşacağım lan ben? Çık çık. Bas bas. Ey yavrum ey. Koskoca tanrı da olsan orayı bir türlü beceremiyorum ya. Orada bir kan kutusu falan var ama onu da boş verdim artık. Ne yapayım? Evet dostlar, ilk bölümden bu kadar. yirmi dakikalık bölümler halinde olacaklar. Çünkü öbür türlü olunca çok çok uzuyor videolar. O yüzden bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın.